Meşhur olacak mıyım? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kolay gelsin.
Nasıl? Hayvan yem fiyatları etkiledi. Biz hayvanı yem alamayınca hayvana bakamıyoruz. 300 milyona, 280'e, 270 sanki nereden bulabilirsen. Yani kara borsa gibi düşün. Kuyruk diyorlar. Türkiye'de kuyruk yok diyorsun ama yemin kuyruğu bile var. Yani ona göre şey yaptı. Davar durmuyor da bir gideyim de.
Yaklaşık 6 senedir ben buradayım. Hayvancılıkla uğraşıyorum. Ben aslen Mardinliyim, Mardin Derikliyim.
Şimdi eskiden geçim kolay oluyordu. Hayvancılık da desen, şimdi her şey yani pahalılık desen, hayvan pahalı desen, yem pahalı desen başını almış gidiyor. Şimdi bu işin içinden çıkmak zor olmuş. Yani her sene mesela yaklaşık bura 30-40 tane bir hayvan besiciliği vardı. Çok batan oldu. Yani böyle devam ederse senede 5-6 tane, her sene 5-6 tane batmış oluyor. Yani bu sene de böyle devam ederse çok batan olur. Sene kimse bu işi yapamaz. Öyle diyelim yani zor olmuş. Biri buna bir tane çare bulması lazım. Yani şimdi bir çuval yemi alıyorlar 280 milyona. Günlük biz 2 tona yakın yem veriyoruz. Şimdi böyle devam ederse kimse bu işi yapamaz.
Aslen Çorumluyum ama Ankara'da 50 yıldır Ankara'da ikamet ediyorum. 20 yıldır da yaklaşık olarak bu hayvancılıkla iştigal ediyoruz. 20 yıldır Hasanoğlan'da burada hayvancılıkla uğraşıyorum. Vallahi yem fiyatlarının yüksek olması tabii ki etkiliyor, etkilemiyor değil, çok etkiliyor hem de. Normal yem fiyatlarının yükselmesi değil, anlık değişmesi çok etkiliyor. Aldığın tekrar bir daha aynı şekilde alamıyorsun. Bunun için de tabii haliyle girdiler yüksek oldu mu hayvan fiyatları da yükseliyor. Buna bağlı et fiyatları da yükseliyor. Tabii ki yani bundan dolayı muzdaribiz. Yani bunun için de yem fiyatlarının bu şekilde aşırı derecede oynaması, bunun devlet bunun önüne bir önlem almasını istiyoruz. Başka da yani herhangi bir şey yok yani. Tabii ki biz et fiyatlarının yükselmesinden dolayı biz memnun değiliz. Yani belli bir kararda durmuş olsa et fiyatları da durur. Vatandaş da muzdarip olmaz, biz de muzdarip olmayız. Yani eşit bir şekilde herkes işini yapar, gücünü yapar, devam eder gider. Yoksa aksi takdirde zaten yani bu iş üretici diye bir şey kalmıyor yani. Bitiyor gün güne herkes kayboluyor, batıyor yani millet yani. Benim işletmem 200 hayvanlık bir işletme. Tabii bu kredi düşük olduğu zaman hayvanı peşine alsan yeme alamıyorsun. Yeme aldığın zaman hayvanı alamıyorsun. Ne yapıyorsun? İster istemez birinden birine vadiye takılıyorsun. Vadiye takıldığın zaman da ister istemez hem bizim maliyetlerimiz yükseliyor. Maliyetler yükseldiğinden dolayı da yani etin biz çok yüksek olmasından yana değiliz. Ama bugünkü şartlarla bile etin şu anda maliyeti 75 bin liraya hayvanın eti mal oluyor. Bugün piyasada 80 bin liraya et kesilmiş olsa bile yani 5 bin lira bir hayvanda 1000 lira karla biz bunu yapıyoruz. Evet, muzdarip değiliz. 1000 lira kar desek biz razıyız ama o bile yok. O bile yok yani.
Burada sütçüyüz biz de. Sütten zarar ediyoruz şimdi şu anda. Yedirdiğimiz yemine süt kurtarmıyor bizi. Ondan hep inekleri kestiriyoruz. Yani bende 100 tane inek vardı. Şimdi 15 tane inek kaldı. Kestiriyoruz hayvanları.
Bu yem fiyatlarının artmasının sebepleri mi yoksa?
Tabii. Yem 300 bin lira yemin çuvalı veriyor sütü 5 liraya bize.
Ama bir şey yok ki kardeşim yani hepsi yüksek. Hepsini sen de biliyorsun, öbürü de biliyor. Her şey yüksek. Et fiyatlarının yükselmesinin sebebi yemden kaynaklanıyor. Yem yüksek olursa, hayvan yüksek olursa et de yüksek olur.
Bugünkü gündemimizde yem fiyatları çok yüksek. Biz bu yem fiyatlarından dolayı hiç yani ileriye dönük zaten bir şey yok. Zaten elimizde olan 100 malımız olan yemlere dayanamadığımız için zaten 50 mala, 50 maldan 30 mala zaten geride gelen besiciler hep bu şekil battı. Şimdi ondan dolayı da yemlerin yüksekliğinin bugün arpanın 5000 lira olması, mal et fiyatları 100 bin lira da olsa önemli değil. Çünkü girdiler yüksek. Onun için yani buna büyüklerimizin bir el atması lazım. Yani artık bugün ne gerekiyorsa onu yapmaları. Yoksa ileriye dönük biz eti 100 bin lirayı boş ver 200 bin lirada bulamayız. Herkes bu işi bırakır. Üreticiye şöyle bir şey yani üreticiye verilen destekler yerini bulmuyor çoğu yani yerini bulmuyor tabii. Şimdi konuşulanlar halka sorduğun zaman ya diyor işte hayvancılığa verilen destekler diyor siz niye böyle yapıyorsunuz? Desteklerin çoğu kredilerde olabilir ama öbür türlü desteklerin hiçbiri yok. Yani alanlar çok, ben burada alanı görmedim kendi bölgemde. Yani onun için buna büyüklerimizin bir el atması lazım.